Diva is a female version of a hustler.
Ya. <laughs> O geliyor. Filiz Kemal. Nazımeverything geliyor. Gel abla gel gel.
Günaydın abla.
Günaydın, bak sana YouTube çekilişi açılışı yaptım sana.
Ne? Ay teşekkür ederim bu arada. Hiç aklıma gelmedi. Açılış yapmamıştım. Manisa Vlog başlasın. Değil mi Asya? Evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Manisa Vlog, Manisa Vlog, Manisa Vlog'a hoş geldiniz arkadaşlar. Kamera arkasında Asya canım arkadaşım var. Selam verebilirsin istersen.
Selamünaleyküm.
<laughs> SA kardeşim. Komik olayları falan paylaşacağım sizinle. Bu kadar yeterli kız değil mi?
Bence de yeter kanka.
Gel gidelim o zaman. Bu arada kombinini çek. Çek bebeksi tenini çek.
Dostum düşmanım görsün çek.
Bir şapkam var.
Maşallah.
Ama şu anlık takmıyorum çünkü gece zaten şu an takmak.
Kanka gece ama gözlük yok.
Mükremin ne demiş? Ben gece kadınıyım <laughs> demiş zaten.
Tabii ki de.
Toplanmışlar orada çocuklar.
Hakikaten bir tek biz gidiyor bak elimizde kameralarla falan.
Evet.
Neyse fan.
Magazin çekmeyin kardeşim ya. Çekmeyin. Üf.
Beyefendi çekmeyin ama.
Kanka nerede oturduk? Oturduk orada. Cam kenarı benim.
Götüm açıldı.
Tamamdır.
Tamamdır.
Herkes oturduğu arkadaşını kontrol etsin.
Kontrol ediyorum.
İyi misin?
İyi misin?
İyi misin? İyiyim.
İyiyim.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim.
Abi İzmir ya.
Mesela ben hayatımda hiç böyle bir yüksek bina görmedim. Tokat'ta sadece 5 tane, 5 katlı binalar var.
Kanka. <laughs> Tokat'ta Migros var diye seviniyorum. <laughs>
Arkadaşlar benim en büyük travmamdır Tokat'ta Migros yoktu.
Migros açmışlar, bu da çok sevinmiş.
Ve Tokat'a medeniyet geldi Migros. Benim için bir medeniyet şeyidir yani, göstergesi.
Şey AVM falan niyetine gidiyordun sen.
Evet, bu kasa durulacak.
Buralarda olacak. Parıl parıl parlıyorum bu arada.
Ya hasbinallah.
Selam verir misin?
Merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Merhaba. Hazal. Ben bu geziye senin için geldim Hazal. Hazal Kaya. Selam ver Hazal Kaya.
Değil, keskin keskin.
Hazal Kaya ünlü olan değil mi oyuncu?
Oyuncu olan. Kızlar bunu nasıl kapatıyoruz? Gerçekten mi? Işık çok kötü şu an.
Muavini çağırmayın kız yanlışlıkla. Hocam mavi siz misiniz?
Mecbur.
Kapattım lazım.
Ha teşekkür ederim.
Kendini feda et.
Onur. Çok acıktım ben şu an.
Ben yiyeceğim.
Bizim berekete bağlılık peki. Işığı açabilirsin. Tamam. Teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim, ben gözlüğümü takıp o gizemli kız olabilir miyim lütfen?
Ben çekeyim.
Küçük kız. Küçük kız.
Efendim. <laughs> Asya bu arada çok mutlu oldu. Çünkü orada bir tane disko topu varmış. Ve Asya bunun çalıştırılmasını çok istiyor.
Şey DJ Fatoş olacağım bir anda.
Ben senin videolarını izliyorum bu arada.
Ne?
Canım sıkılınca senin videolarını.
Hangisini seviyorsun?
Poğaça.
Poğaça mı? Herkes onu seviyor zaten. Ne bu?
Fındık.
Fındık.
Merhabalar, ben Özgüç'üm. 97'liyim. Sosyal medya uzmanıyım. Tuttuğumu sikerim.
3-4 aydır arkadaşız arkadaşlar. Asya ile gitmiş. 2 yıl önce Barbie filminin çıktığı dönemde gitmiş. İstinye'de Kerimcan'la fotoğraf çekilmiş.
Alo. 7 gün içinde öleceksin. Yani bu cuma mı?
Ben bunu daha dün öğreniyorum. Ve o kadar kıskandım ki çok ağrıma gitti gerçekten. Adı neydi buranın?
Artemis Tapınağı.
Artemis Tapınağı'na geldik arkadaşlar.
Artemis.
Burası çok güzel bir yermiş. Yunan mitolojisini <laughs> anlattığı gayet de çok güzel bir yer. Ben de çok fazla beğendim. Tamam hocam. Tamam.
Sizi bırakmışım arkada.
Hocam çok güzel ama manzara. Çok beğendim burayı.
Ve burada sen olaysın biliyorsun. Bana bak kameraya.
Kameramancı beni çek. Beni çek, beni çek, beni. Kameramancı beni çek.
O geliyor.
Bitch. Who is this diva?
Ne demiştim kural?
Tamam.
Öğretmenlerin arkasında olmayacaksınız. Önünde de olmayacaksınız.
Tamam hocam. Tamamdır hocam.
Son kez uyarıyorum.
Tamam. Uyarı yedik. İkinciyi yiyene kadar yine aykırı davranacağız. Kurallar neymiş? Çiğnenmek için var.
Evet.
Yalansa doğru diyen arkadaşlar.
Kuralları çiğniyoruz. <laughs> İğrenç bir şakaydı, onu yapmayacağım.
Git, defol. Burayı hemen terk ediyorsun. <laughs>
Kendim evimde gibi hissediyorum. Arkadaşlar.
Evet, ben de öyle hissediyorum.
Pardon, küfür et.
Aldırmıyor gönül, başucumda yalanlar. Ben kadınım.
Bir.
Erkekler benden uzak dursun. Bak küvetler var.
Hemen bu meseleyi kanka.
Ezel küvette seks. Çeksene orayı da.
<laughs> Kanka ne?
<laughs> Bak da. Şuna bakın.
Bağırılıyor, bize bağırılıyor.
Sinirlendi.
O yazının ben de yazıldığını görebiliyorum.
Evet.
Ya bir çevirisini falan yapın. Ne anlatıyor mesela? Bu ne? Bunu kim yaptırmış? Kim yapmış bunu? Hani.
Değil mi kanka? Çok haklısın. Hiç yazı falan yok. En rahatsız olduğum durum olabilir.
Konuş diva.
Ben hala arkadayım bu arada.
Evet.
Tek hayalim ne biliyor musun burada? Beyoncé gibi burada bir turne yapmak istiyorum. Bu alanda.
Beyoncé'nin sayesinde teşekkürler bu gezi için.
Teşekkürler Beyoncé. Senin sayende buraları elde ettik. Manisa'dayız biliyoruz ama <laughs> illaki Beyoncé'nin de Manisa için bir eli değmiştir diye düşünüyorum. Kanka çok güzel bir yer. Nerede olduğumuzun farkında mısın şu an?
Şöyle bir alayım mı? Acayip inanılmaz bir yer yani. Arkadan nasıl gözüküyor? Arkası nasıl gözüküyor? Ben onu bir çekmek istiyorum.
Oha.
Çektim.
Gözlükler takılsın. Turneler yapılsın. Teşekkür ederiz. Beyoncé'cim, Rihanna'cığım. <laughs> Özellikle de Cardi B, let's fucking go bitch.
Her güzelin kahrı çekilmez, ben seninkine dünden razıyım.
Meyveli şey alacağız. Meyveli gazoz.
Gazoz. Ejder meyveli. Ejder meyvesini nereden buldunuz Manisa'da?
Şey diyor orada. Sex on the Beach var diyor.
Kürdistan'da Kürdistan'a bakın hele bakın. Ay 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 ay. Gittik beraber.
Evet arkadaşlar, şimdi Mevlana Giller'e geldik. Kahve içip çıkacağız. Dedi ki gel aşkım iki espresso. Espresso değil de espresso.
Ha.
Dedi ki gel iki tane espresso içelim. Dedim aşkım ben espresso kullanmıyorum. Çok acı geliyor bana. Dedim ki ice latte patlatırız aşkım dedim. O da tamam dedi aşkım sen gel. Alıkırız falan filan dedi. Biz de geldik.
Yunus Emre de geliyor mu?
Ne?
Yunus Emre.
Yunus Emre zaten. Yunus Emre dedikodunun başı. Ya bu şey değil mi ya? Kerimcan Samet Çetin'e Zeynep Bastık çiğ köfte yoğurma.
Pardon. Bakar mısın? Benim çift kaşar tostum vardı. Yani galiba duymuyor.
Şey pardon, benim bir tane Sex on the Beach'im var ama kokteylimi alamadım. Bitch. Aşkım ne haber anlat biliyorsun. Espressolarımızı yapmadı. Ne düşünüyorsun? En son kime verdin mesela? Ha öyle mi? Eminim öyledir canım. Ay, görüyor musun kız neler neler diyor, neler neler söylüyor. Neyse biz buradan kalkalım kızlar. Hadi kalkın kızlar, gidiyoruz.
Hadi kalkın bakın gidelim. <laughs>
Kırılan hayallerimin başrolü oldun. Beni ben gibi kim sever sanıyorsun?
Helal olsun.
Na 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 diva is a female version of
Olmayan bir ıslık oldu. Hasta. Of hasta. Of, of.
Mevlana Gil maceramız bitmiştir.
Bitti.
Sabahı ayrı güzel, gecesi ayrı güzel. Şu Batman'ımın güzelliğine bakın. Herbici Batman.
<laughs>
Nefes darlığım var benim. Ve bypass <laughs> ameliyatlı bir kadınım ben, yeter. Arkadaşlar burada hafriyat falan yapılıyor. Araba buraya kadar gelemedi. Ve 200 metre biz yokuş çıktık şu anda Ulu Cami'ye gitmek için.
Evet. Gerçekten.
Restoran gibi bir yere gideceğiz. Lahmacun yemeyi düşünüyoruz Asya'yla. Asya çok lahmacun istiyor. Acı lahmacun varsa yerim ama yoksa pide yerim. Ama yine de okey yani. Allah'a şükretmemiz gerekiyor. Zaten şu anda da Ulu Cami'ye gittiğimiz için bol bol şükretmemiz gerekiyor ve ama orada dua edeceğiz bu arada, gerçekten ciddiyim bu konuda.
Olmayanları da.
Her yerde Hadise var karşımda. Esas olan hani Hadise, Demet Özdemir, Hande Erçel görmek istemiyorum artık bu ülkede, <laughs> yeter. Aynı şekilde Zeynep Bastık'la Melis Fis.
<laughs> Bir söyleyeyim mi?
Gerçekten bıktım ya. Ülkenin her yeri şeyle dolu. Söyle.
Gerçekten çok itici 5 insan: Hande Erçel, Melis Fis ve Zeynep Bastık.
Zeynep Bastık, eksi olarak da Demet Özdemir.
Ve Beren Saat.
O kim?
Beren Bihter.
Yo, o iyi bir kız. İyi kız, iyi kız o.
Küçük.
Çocuklar, çocuklar bu akşam YouTube'a giriyorsunuz, ne yazıyorsunuz? Nazım Everything yazıyorsunuz. Ben çıkıyorum, beni izliyorsunuz YouTube'dan.
Nazım.
Tamam mı? YouTuber'ım ben. Benim de 2 milyon.
Nazım.
Evet.
Nazım.
Nazım Everything yazıyorsunuz. Videolarımı izliyorsunuz, beğeniyorsunuz, tamam mı? 2 milyon abonem var ona göre. Hadi görüşürüz çocuklar. Nazım yaz, çıkarım. Tamam. Tamam. Abone olmayı unutmayın. Ulu Cami mi burası kızlar? Şehzadeler mi? Şehzadeler şeyine geldi. Kızılcık Şerbeti evi yani. Tövbe tövbe.
Namazımızı kılmaya geldik.
Normal cami. Bu arada bu cami Bozyaka'da da var. Allah Kur'an çarpsın. Hocam buraya çıkabiliyor muyum çok az? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok zorlu şartlar altında çekim yapıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aa, meslektaşlarım. Bir zamanlar bunlar da pavyonda çalışmış. Şu an saat kaç Asya?
Saat kaç? Hemen bakıyorum. 45 geçiyor. Bilin bakalım ne saatini geçtik? Yemek saatini.
Maalesef yemek saatini geçtik ve çok açız. Açtığımızda her şeye vuruyor. Şu anda kafamız ağrıyor, yorgunuz. Ondan sonra tuvaletimiz var. Evet.
Var ya.
Şimdi tadım yapıyoruz.
Kenarda taban kenarı. 10 üzerinden 6 falan.
Ben de 10 üzerinden 5 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz? 10 üzerinden.
6,5 7. İskender mi?
Evet.
7,5 veririm.
7,5 mu? Sen kaç verirsin?
İskender 6 ya da 5.
Değil mi? Bence de 5. Her yerde bulunabilir.
Bir şey söyleyeyim mi?
Sen kaç veriyorsun İsa?
7 veriyorum.
7. Sizi çekmeyeyim o zaman ama çekiyorum şu an.
Biz de 6. 6 <laughs> veriyorum.
6 değil mi?
6.
6 hak etti.
Nazım abi. Bir fotoğraf çekinebilir miyiz abi?
Hayır, bir şey konuşacağız burada. İrem, sana şimdi bir şey soracağım, tamam mı?
Tamam.
Müsül macunu tam olarak ne?
Damat <laughs> enerji.
<laughs> Şey duydum, sikiş için kullanılıyor, gel.
Evet öyle. Doğru bu arada.
Ne için kullanılıyor?
Damada enerji veriyor. Gelin de <laughs> coşturuyor.
Oh.
Gerçekten mi? Müsül macunu.
Coşturuyor diyor.
Mısır değil Mesih.
Yani Mesir, kullandın mı daha önce peki? İtiraf et.
Hayır. Hiç gerek duymadım yani. Ben onsuz da enerji. <laughs>
Öyle de diyorsun.
Öyle.
Peki Onur'u alalım, gel. Onur
Ben istiyorum.
Müsil macununu kullandınız mı daha önce?
Kullandık.
Kullandık. Ne için kullandınız?
Orası bize kaldı.
Ne için kullandın?
Yemek için aç kaldık.
Yemek için mi? Aç kaldın.
Ama mesil macunu yemek için değil.
Süper. Ekmeğe sürdün yedin herhalde. Hazal. Bir şey soracağım sana, şimdi dürüst cevap vereceksin, tamam mı? Güsül macununu daha önce kullandın mı?
Cüsül oldu. Bu gittikçe türüyor.
O ne be?
Güsül değilmiş, mesilmiş.
Kanka ben Manisa'da ilk
Mesir, mesir.
Misir misir.
defa duyuyorum.
Reyle, reyle.
Mesir, mesir, nesir değil.
Gösterelim dur.
Nesil.
Mesir. Mesir.
Mesil.
Ha, mesir reyle.
Mesil macunu.
Almış mı?
Elit olmak böyle bir şey.
Seni var ya.
Tamam ver, ben diyeceğim, ben diyeceğim.
Anne, baba.
Nasıl? Babasını almış. Ay içeceğim.
Kardeş istiyor.
Bakabilir miyiz renklerine?
Kardeş de babasını almış.
Ben de yiyebilir miyim bir tane?
Kanka salak mısın? Macundu. Yemin ederim bunu çalarım.
Bu babası için almış.
Bunu çalayım.
Küçük kıza bak sen. Minik kız.
O kardeş işte babasını almış.
Evet arkadaşlar, orada İzmir Kule Saati var. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Tamam, that's off. That's off mu? That's enough. Bak orada Aysima ruh hastası onlara şey veriyor, gusül macunu. Haftaya geldiğimizde burası dop dolu biliyorsun. Herkes bunlara şey macunu verdiler. Neydi? İsmini?
Mesir, mesir.
Mesil. Okey, senin fikiriz.
Mesir.
Mesir.
Ha.
Mesir macunu. Azdırıcı. Yapmayın arkadaşlar. Bak bir şey diyeceğim.
Küçük kız.
Bir itirafta bulunmak istiyorum.
<laughs>
Şu gusül macunu mu ne artık ondan biraz yetmiş olabilirim. O yüzden herkes benden uzak dursun. Gel. Asya gel, koş benimle.
Nasıl koşayım?
Sen de yedin o macundan yalnız. Beyler ben de yapabilir miyim bir kere?
Jetonla çalışıyorum. Jeton 10 lira bir tanesi içeride.
10 lira mı? Vurdurmuyoruz biz.
1 lirayla çalışmaz jeton.
Vuruyoruz. Vurmuyoruz bugün. 10 liraymış çünkü. 10 lirayı fazla gördün mü? Tabii ki de evet. Geber o.
Ne yapıyorsun yani?
Git. O şeyden bana yedirmeyecektin. Söyle.
Rezil olsun. Prens'in yanına gittiğinde ne oldu? Bak, bak, bak işte böyle sikerler, anladınız mı? Kimseye güvenmeyin.
Biz o hikayeyi kurttan da dinledik. Kırmızı başlıklı kız kaşarlık yapmış.
Küçük kız. Kız. Lübünya. Gel kolyeye gidelim, alakalım senle. <laughs> Evet, Manisa turumuzun sonuna gel. Sıçtım ağzınıza. Manisa turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Efendim hocam. Tamam hocam, açacağım. Tamam evet hocam, çok eğlendik. Görüşürüz hocam. Görüşürüz.
Samimiyet akıyor.
Görüşürüz, bay bay. Manisa turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Geri geldi ağladık, geri geldi güldük, geri geldi. Güzel. Neyse, oraları açmak istemiyorum. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşelim. Görüşebilirsek tabii ki. Hepinizi çok seviyorum.